Arkadaşlar merhaba. Yeni bu uygulamayla karşınızdayız. Bu uygulamamızda PICULAK ile otomatik kapı uygulaması yaptık. Yani nedir bu otomatik kapı uygulaması derseniz, arkadaşlar burada bir adet elimizde pır, yani hareket sensör dediğimiz bir sensör var. Bu sensör hareketi algıladığında çıkışını lojik bir yapıyor. Eğer hareket algılamadığında ise lojik sıfır olarak algılıyor. Burada da gördüğünüz gibi bir tane de step motorumuz mevcut. Bu step motor hareket algıladığında üç tur sağa dönecek şekilde programlandı. Hareket algılamadı, yani hareketi algıladıktan sonra ise sola doğru üç tur dönüyor. Yani kapı açılıp kapanıyor gibi düşünebilirsiniz. Burada PICULAK üzerinde yanan e, sarı led, bir daha ekstra led kullanmadım. Çünkü PICULAK C sıfır pinine bağlı bir ledimiz var. Orada yanan led pir sensörünün aktif kalma süresi, yani hareketi algıladığında ne kadar süre aktif kalıyorsa onu göstermektedir arkadaşlar. Burada şu an hareketi algıladı. Döndü sağa. Şimdi hareket algılama bittikten sonra sola üç tur dönmekte. Gördüğünüz gibi. Şimdi elimi götürünce gördüğünüz gibi yine aktifleşti. Ve aktif kalma süresi bittiğinde tekrar sola dönecek arkadaşlar. Burada bir şey daha belirtmek istiyorum arkadaşlar. Burada pir sensörü üzerinde bulunan iki tane potansiyometre var arkadaşlar. Bu potansiyometreden sola yakın olan, yanlış hatırlamıyorsam, ee, pir sensörünün aktif kalma süresini belirliyor. Diğeri ise hareketin, yani nasıl söyleyeyim, şiddetine göre, yani çok hareket varsa, yani hassaslı hareket hassaslığını belirtiyor arkadaşlar. Onu sağa ya da sola çevirerek hassaslığı ayar, ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu uygulamamız böyle. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yeni uygulamamızda görüşmek üzere.